Merhaba arkadaşlar, ben Resul ve bugün sizlerle birlikte e, F C hesabımı göstereceğim. Arkadaşlar e, bakalım beğenecek misiniz hesabımı? Yani iyi bir hesap. Baya baya iyi. Geri sürpriz olsun. Zaten açılımı gö göreceksiniz. E, hemen açılsın. Arkadaşlar bu arada e, bazı videolarımız telif yemiş. Arkadaşlar bir de Icardi editimi attım. İşte Disc Quaresma editi gelmiş istemişti. Squid Game'leri kendi isteğimle koydum. Arkadaşlar benim en sevdiğim Thanos değil ama hani çok cool bir adam. Bir de zaten şarkıcı kendisi. Ee, arkadaşlar bu arada arkadaşımı arkadaşımla yüz bir gel bir bir sıfır onu mağlup ettim, beğendim. Daha, e, daha demin. Yine bir maç videosu istiyorsanız kanalıma abone olun. Evet arkadaşlar, geri yüz. Yani oyuncularımın yarısı zaten yüz. Yedeklerimde işte böyle arkadaşlar. Bir tane yüzlük santraforum var. Böyle arada sırada değiştiriyorum. Bakın böyle. Yani çok da bir şey değişmiyor aralarında. Ee, ayrıca Mertens'in M F geldi mi? Bazı oyuncuların yeri bozulduğu için yüzlük Mertens kullanıyorum. Normalde doksan sekiz. Şey arkadaşlar bu arada gerekirse bunu şöyle iyi şu Mertens alıp şuraya koysam bile bakın şimdi yeteneği hiç değişmiyor. Bak orada yeteneği yüz on dokuz ya. Evet arkadaşlar şurada da yetenek şutu doksan yüz yedi olacak falan yani arkadaşlar bakın. Sadece bir gen hasarı oluyor işte. Ondan başka bir şey olmuyor. Evet arkadaşlar benim hesabım böyle. Ee, kendi isminizi yazın yorumlara. Ona göre sizi de V S'mize atalım. Buradaki tek fark arkadaşlar ne biliyor musunuz? Burada Kevin De Bruyne burada değil de şurada. Bir de burada yedekler de böyle olsun. Temiz olsun yedeklerde. Böyle. Ben bunu kullanıyorum. İkisi de efsane hesap. Ee, bir dakika, görevlerden bir şey gelmiş. Allah.
Hemen şuradan alalım şunu. Arkadaşlar bana F C'nin maç videosu gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olun. Ee, yorumlara da e, istediğiniz videonun yorumunu yazın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.